Ensar Zeyno. Memur bey, var mı bir haber, bir gelişme? Bizim biz merakla bekliyoruz yani, dört gözle onların yakalanmasını bekliyoruz.
otuz üç tanesi kaç para yapıyor ortalama?
Bak abi, hesap makinesi orada, sen sana tahmin. on bin üç yüz.
Cumhuriyet ne kadar abi?
Abi Cumhuriyet bak normalde on bin beş yüz elli.
Abi.
Bir zamanlar iki tane yakınımın başına geldi bu olay. Ben orada hazır bulundum, önledim yani, bırakmadım. Ben bir anlık bir dalgınlığıma nasıl böyle bir şey, ama iyi niyetliğimden kaynaklanan yani dedim, dediler ki FETÖ şebekesini çökerteceğiz, şey yapacağız. Ben de iyi niyetimden, iyi niyetimden işte yararlan şey yaptılar. Kafam da o zaman dalgındı. Kafam dalgındı, uykusuz kalmıştım. Tam yerimden yakaladılar beni yani.
Orada faydalandılar.
Yoksa ben böyle tuzaklara düşecek adam değildim yani. Cenazemiz vardı. Kafam dalgındı biraz.
Hı hı.
Bir anda bir telefon geldi bana.
Hı hı.
Babamın adını söylediler.
Hı hı.
Yani benim hattım da babamın adınaydı.
Hı hı.
Sonra ben dolandırıcı olduklarını anlamadım. Kendileri e, Savur Jandarma Komutanlığı'ndan, yani bizim Savurlu olduğumuz için Savur Jandarma Komutanlığı'ndan bir de babamın adını söyleyince onun hattından da aradılar.
Hı hı. Hı hı.
O anda benim kafamı şey yaptılar. Eşime de aynı zamanda uğraştılar.
Hı hı.
O eşim bana dedi jandarma içeride, ona da böyle, onu da böyle yönlendirdiler.
Hı hı.
Yani on iki senedir Bursa'da inşaatlarda çalıştığım bütün emeklerimi çaldılar.
Kendilerini jandarma olarak e, tanıtıyorlar.
Evet.
E, sizi nereye çağırdılar telefonla?
Beni e, adliyeye çağırdılar ilk önce. Ben adliyeye gittiğim zaman dediler ki oraya yaklaşma, biz seni alacağız. Biraz bekledim, sonra benim kafam yerine geldi.
Hı hı.
Jandarmaya gittim.
Hı hı.
Dedim ki böyle böyle bir numara arıyor beni, bakar mısınız? Bu ne, ne nasıl, ne, neyin nesidir?
Neyin nesidir?
Ben jandarma değildir bu.
Hı hı.
Sonra orada ben benim dolandıklarını anladım. Ben taksiye atladım, eve geldim.
Hı hı.
Eşim evde yoktu.
Hı hı.
Baktım ziynet eşyalarımı, her şeyimi götürmüşler. Aynı şekilde benden habersiz onu da yani ben, benim başıma getirdiklerini daha beterini eşimin başına da getirdiler.
Hı hı.
Maalesef bizim on iki senelik emeğimizi, dört tane öğrenci okutuyorum. Hepsini götürdüler. Dilerim Başka arkadaşların başına gelmesin böyle şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Dilerim Allah'larından bulsunlar. Ne yapayım? Yani elimizden gelen bu.
Aradılar. Eşimden numaramı istediler. Ondan sonra benden eşim de beni aradı. Ondan sonra ben dedim eşime, ya dedi ki sen tam inandırıcı oldu. Eşime dedi ki eşin buradadır dedi. Dayısı da var onun yanında dedi ki bu kadar altınlarınız var dedi. Eşim diyor ki o altınları getir. Ben de aldım altınları götürdüm. Al, çantayı benden aldılar. Jandarma dediler. Eşim zaten karakolda dediler ki hiç malınıza hiçbir şey olmayacak dedi. Hesabına yatıracaktım da kuyumcu dedi ki gecedir artık olmuyor. Çanta olarak elimden aldılar. Çanta olarak elimden aldılar. E, şikayetçiyim, Allah onun belasını versin onların. dört yüz elli milyar var. otuz üç tane altın, iki tane bilezik. Biraz da dolar vardı çantada.